Yeni Cif Ultra Hijyen Alkol Bazlı Sprey, %80 alkol bazlı içeriğiyle evinizde ve dışarıda temas ettiğiniz tüm yüzeylerde derinlemesine hijyen sağlar. %100 Cif gücüyle güle güle kirler, merhaba güzellik.
Dokusunda aşk var. Aşkınıza yakışır Doku Home yastıklarda aynı model ikinci yastık %50 indirimle dokuhome.com.tr'de.
Doku Home.
Alışverişte en ucuzu mu arıyorsun? Fiyatlar uçsa da kaçsa da Akakçe en ucuzu senin için yakalar. İndir Akakçe'yi, fiyatları takip et, fırsatları kaçırma. İyi alışverişler Türkiye.
Almadan önce Akakçe.
Mehmet Bey'in sağlamlığı toprağın dilinden anlamasından geliyor. Bizim sağlamlığımız onun ihtiyaçlarını önceden anlamamızdan. Esra Hanım'ın sağlamlığı sokağının hem mutfağı hem ablası olmasından, bizimki hep onun yanında olmamızdan. Ayhan Bey'in sağlamlığı çalışanlarıyla dost olabilmesinden, bizim sağlamlığımız dostlukları yenilikle, kolaylıkla perçinlememizden. KOBİ'nin geleceği sağlam, bankası sağlam. Kuveyt Türk.
Mevsim geçişlerinde bol lezzetli destek.
Kapi kapi tabi, kapi kapi tabi.
Kapi desteğin içindeki C vitamini, çinko ve B12 meyve lezzetiyle buluşur. Bağışıklık sisteminin normal fonksiyonuna katkıda bulunur. Desteğin lezzetli hali. Kapi Destek.
İç bir kapi kapi, iç bir kapi kapi.
Survivor yeni bölümüyle bu akşam TV8'de.
Bazı günler sıkıcı olsa da eğlence hep vardır. Bunu karaoke yapanlarda görürüz ve kaykaycı köpekleri olanlarda, büyümeyi kabul etmeyen yetişkinlerde. Fanta için onlar saçmalamaktan korkmayanlar. Onların yaşamları renklidir. Yiyecekleri de, içecekleri de renklidir. Saçmalamaktan korkmayan daha fazla insana ihtiyacımız var. İşte o zaman sıkıcılığın yerini eğlence alır. Fanta.